Herkese merhaba. Anıl Eymen. Nasıl sallanacağım bakayım? Anıl Eymen bugün parkta havayı güzel buldu. Hadi bir sallan, ben seni çekiyorum.
Bisikletini de getireyim.
Spor mu yapacaksın? Hadi yap, çık da yap. Abin yardım etsin mi sana? Hadi çıkar bir Ömer. Hadi orada çekeyim seni.
Getir bana.
Sallanacak mısın?
Ben sallanmayacağım.
Tamam, sen yap, ben seni çekiyorum. Fotoğraf da çekiyorum, tamam mı? Anıl Eymen sallanacak, bakalım nasıl sallanacak.
Bir tekerlekli sür.
Sallan hadi.
Çıkaramıyorum.
Fotoğraf alacağım hadi. Yakalayabilecek miyim bakalım. Sallanacak mı? Kime bakıyorsun?
20 dakika çekiyor. Baba arkadaşımın yanına gidelim mi?
Tamam, nasıl oynamak istiyorsan oyna hadi.
Sallanacağım. Ama oynuyoruz. Oynamak lazım. Dur. Bir dakika.
Biraz kay istersen. Öbür spora. Bak bak hareketlere bak. Öbür spor aletlerini de yapacak mısın? Sadece bunu mu? Ne?
Herkes bizim yanımıza geliyor ama bizim yanımızda değil. Tamam, o kim?
Anıl Eymen. Hadi biraz da kay. Ay ay.
Anam. Anam hemen.
Bir takım değişik hareketler. Döneceksin mi? Tutayım mı elinden?
Dur tutmaydık tam. Hadi çek.
Bırakayım mı?
Bu tut. Hadi çek.
Tamam, çekiyorum. Çektim.
Yakaladın mı?
Evet, çok güzel.
Bakayım.
Hadi devam et. Şeye gidelim. Gel biraz da kayalım. Biraz da kayalım mı? Hadi biraz da kayalım. Niye?
İşte.
Kaymayacak mısın?
Kaymayacağım.
Başlattım. Hadi bir de kay, bir de kay. Kay, nasıl kayıyor musun görelim.
Ben kayayım mı?
Bir de kaysın abisi. Hadi koş sen kay.
Kayayım Ömer.
Sen kaç.
Sen de kay.
Ya geliyor.
Bakayım nasıl kayacaksın. Bakayım, koş koş. Koş.
Bir şey yok bir şey.
Tamam hadi bakalım. Hadi koş kay.
Sen de gel.
Hadi geliyor.
Sen de kay. Sürecek misin?
Hadi oradan bir çık bakayım, çıkabiliyor musun? Şuradan koş koş koş, oradan çık hadi.
Neyse parkta oynuyor.
Nerede abi?
Evet, parkta oynuyordu.
Salıncağın orada, gördün mü? Hadi ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.
Kapat. Baba.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
O ne hareket anlamına geliyor? O ne demek oluyor? Dans mı ediyorsun?
Evet, ben çekiyorum.
Nasıl ettin bakayım bir daha et. <laughs> Çok tatlı dans etti anneciğim. Ay. <laughs> Tamam, kapatacağım.
Hadi kapat. Oturalım şöyle.